Kurban Bayramı'na sayılı günler kala Gaziantep'te alışveriş telaşı yaşayan vatandaşlar çarşı ve merkezlerde yoğunluk oluşturdu. Pandemi dolayısıyla iki yıldır bayramı evde geçirmek zorunda kalan vatandaşlar, Kurban Bayramı'na sayılı günler kala bayram hazırlıkları için Gaziantep'in tarihi çarşı ve pazarlarına akın etti. Gaziantep'in en işlek caddesi olan Gaziler Caddesi'nde bayram alışverişi yapan vatandaşlar bayram şekeri, kıyafet gibi ihtiyaçlarını aldı. Havaların da sıcak olmasıyla birlikte zaman zaman zorluk yaşayan vatandaşlar sıcaklığa aldırış etmeden alışverişlerine devam etti.